Dolayı ister istemez e, hocam e, canlı yayın bekliyoruz. İşte benim hocam yayınları e, acaba sessiz mi kalıyor, öğrencinin yanında değil mi falan filan tarzında bir ton şey var ama bizlerin de şahsi çok işi var. E, sabahtan beri de çok telefon alıyorum. Çok da telefonda görüşmesi yaptım açıkçası. E, olaylarla ilgili. Kıymetli dostlarım, yeteri kadar toplandığımızı düşünelim. E, düşündükten sonra beni eğer e, dikkatlice dinlerseniz bazı şeyleri de seçerek de konuşmaya çalışıyorum. Çünkü e, biliyorsunuz bir sınav oldu. Bu sınava biliyorsunuz bir yıl boyunca e, hatta bir yıldan daha fazla emek veren birçok arkadaşımız var. Kendim şahsım olarak da arkadaşlar senede ortalama neredeyse kırk ile gidip bunlar yaklaşık on on beş ile ders anlatan, video çeken, yayın çıkaran bir öğretmenim. Benim zaten yıllardan beri ne yaptığımı biliyorsunuz. iki bin on üçte benim hocamı kurdum proje olarak ve iki bin on üçten sonra yanımıza arkadaşları topladık. Bu memleketin, vatanın çocuklarına ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye düşünerek videoları ücretsiz çekmeye başladık. Şükürler olsun, elhamdülillah sizlerin de dualarıyla belli bir seviyeye geldi. Rabbim bizleri, bizler de sizleri sevdik. Şimdi tabii yıllardan beri bu işe emek veren bir e, olunca bu tür en ufacık bir şaibe dahi insanların kafasında binlerce sorun yaratabiliyor. Eskiden tabii Twitter, Instagram gibi e, mecralar olmadığından dolayı bu tür işler yapılsa bile bizim haberimiz dahi olmaz. Sizler de biliyorsunuz. Ben ilk e, hayatımda yaşadığım sınav bin dokuz yüz doksan dokuz sınavıydı. Ö S S'nin iptal olduğu sınav. Ben o sınava girdim. Sınavın tam yaklaşık yarısından hemen belki sonraydı, hatırlayamıyorum. E, sınav iptal oldu dediler. Ya da sonunda mıydı hatırlayamıyorum. doksan dokuz geçmiş zaman. Niye dedik? Ağrı'da o bir tane poşet yırtılmış, yırtılmış. Alınıp alınmadığı belli değil kitapçı. Bakın yırtılmış. Bunun üzerine tak sınavı iptal ettiler. bin dokuz yüz doksan dokuz Ö S S iptaldir zaten. Bakın kendinize görebilirsiniz. Hatta çıkmış sınav sorularına baktığınız zaman hep bin dokuz yüz doksan dokuz Ö S S iptal derler. Şimdi olayın tabii bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu zamana kadar şöyle getireceğim. Birincisi, Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezimiz Ö S Y M. Ee, o günün net bir anda karar verebilirken bugün de net bir açıklamayla sorular benzerliği yoktur, benzerliği vardır ya da ama sorular incelenmiştir diyerek yaklaşık olarak bir buçuk iki saat içinde bir karar vermesine rağmen e, Cumhurbaşkanı Erdoğan hemen e, bir e, belli bir saat sonra açıklama yaptı ve Devlet Denetleme Kurulu, ki bu Devlet Denetleme Kurulu yani e, işin şakası yok, öyle anlatayım size. Devlet Denetleme Kurulu işin içine girmişse e, ki biraz önce de bir gazeteci arkadaş herhalde e, ya da kim olduğunu da tam da bilmiyorum, Madem Metan, kendisinin e, ilk başkanıyla görüşmüş herhalde ve bir, bir şey yayınladı biraz önce Twitter'dan, sizler de takip ediyorsunuzdur çok canlı şekilde. Ne dedi değerli arkadaşlarım? İlk izlenimler olumlu değil.
Yani ilk izlenimler olumlu değil dedi. Ama süreci ivedilikle hızlıca bitireceğiz. Çünkü milyonları ilgilendiren hak, hukuk, adalet, efendim ee, devlete olan güven, bunların sarsılmaması lazım. Bakın bu gençler yıllardan beri sınavlara hazırlananlar. Bakın benim kız kardeşim iki bin onda, iki bin on bir miydi? O eğitimleri sınavı iptal olduktan sonra girdiği sınavda başarılı olamadı. Tam üç yıl daha bekledi. Şu an kendisi İzmir'de öğretmen. Yani bu sürecin o kadar e, içinden geliyoruz ki değerli arkadaşlarım. Yani nasıl anlatayım ben size? Kamu personeli seçme sınavı demek bizde o kadar özdeşleşmiş ki hem aile hayatımızda hem de dışarıdaki öğrenci hayatımızda. Ee, değerli arkadaşlar bakın ben kısaca şunu hemen bir bahsedeyim. Bizim bütün gayemiz sizleri atamak, doğru mu? Bu atamak için de video çekiyorum. Ben video çekiyorum. Başka öğretmen video çekmiyor. Dershanede dersinize giriyor. Bazı öğretmenler de sadece yayın çıkartıyor. Şimdi biz bunların üç aşamasında da olan insanlarız. Genel tekrar yapan, yayın çıkaran ve video çeken. Şimdi bunların hepsinin olduğundan dolayı ister istemez de o kadar sorumluluğumuz fazla ki senede yüz yüz elli bin öğrenci birebir görüyoruz. Şimdi benim gördüğüm şu. Kısaca ben bu olayı anlatayım. Bu anlattığım olay değerli arkadaşlarım hocasıyla, bu arada hocasıyla da görüştüm yayının ve diğer hocasıyla da görüştüm. Sadece şunu anlatayım değerli arkadaşlarım. Bizlerin tek bir amacı vardır deneme ve soru bankası yazarken. Herkes kendi farklı akademik kaynaklarını kullanır. Örnek ben çok ağırlıklı olarak Lord Kinos'un Atatürk'ü, işte atıyorum Şerafettin Turan'ın Atatürk kitabını ya da Türk Tarih Kurumu'nun yayınlarını veya Atam yayınlarını çok fazla kullanırım. Soru yazarken de bunlardan özellikle akademik anlamda yararlanırım ve devletin Milli Eğitim Bakanlığı ders kitaplarını kullanırım. Bir başka öğretmen ise bunlardan hariç başka kitapları kullanır veya üniversitelerde kendilerini okutan akademik kitapları kullanır. Bizler soru yazıyoruz arkadaşlar. Soru yazmasıyla ilgili bir zaten sıkıntı yok. Sorunun yazılır, seçenekleri de yazılır. Seçenekleri birisi güçlü yazılır, birisi, biri düşürücü yazılır, birisi güçsüz yazılır. Bunlara da dikkat ederek yazarız ama eğer iddia edildiği gibi birebir, aynı, motomot, A, B, C, D, E aynı kardeşim diyorsan buna kimse inandıramazsın. Bu çok zor olur. İnanması zor olur yani. Tabii burada şunu da söylemek lazım. Şaibenin ş'sinin en altındaki virgül var ya, virgül. O virgül dahi olsa sınav iptal edilmeli. Bak bir daha söylüyorum. O şeyin altındaki virgül kadar şaibenin olduğu kamuoyunca bir algı varsa, algı bile bakın, bu sınav iptal edilmeli arkadaşlar. Çünkü bu sefer de diğer türlü e, devlete ve kurumlara olan güven azalıyor. Bakın, e peki şimdi duyuyoruz hocam sınav iptal edilmeli diyorsunuz. Doğru. İptal edilmemeli, edilmeyebilir bu arada, onu da bilmiyorum. Ama şu olayları bir ayırt edelim.
Şimdi ben bir olay anlatacağım. Bunu lütfen sizlerden dikkatlice dinleyelim arkadaşlar. Bunu dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum. Bakın sözlerimi de çok seçerek, çok dikkatli konuşmaya çalışıyorum ki e, kimseye zarar vermiyor. Sonuçta soruşturma aşamasında olan bir şey. Şimdi birincisi şu. Bir tane hocamız, tarih öğretmeni. Kendisi değerli arkadaşlar, YouTube'a videolar çekiyor. Sınav bitiyor. Sınav bittikten sonra yayın evine arıyor. Yayın evi diyor ki hocam biz çıkmış sınav sorularını derledik, topladık. Yarın da biz bunları baskıya göndereceğiz. Yani çıkmış sınav soruları baskısı oluyor yani hemen hızlıca. Ön lisans arkadaşlar veya diğer senelerdeki arkadaşlar alsın diye hızlıca basım yapıyorlar. Onu yapmak için de ne yapıyorlar? Aldıkları sorunlarda Ö S Y M yerine oraya atıyorum yayın evinin adını yazıyorlar. Dikkatlice dinleyin. Bu yayın evi ki ismini de vereyim, Yedi İklim. Yedi İklim yayın evini yazıyor böyle. Yedi İklim diye. Bu normalde çıkan bir sınav sorusu. Sonra ertesi gün hoca bu çıkan sınav sorularını kendisinin videosunda tutturduklarıyla eşleştirme yapıyor. Anlaşıldı mı? Hani ben de yayınladım ya, oksuzlukla ilgili videomu yayınladım. Şöyle düşün, ben o videoyu yayınlarken alt tarafa da çıkan sınav sorusunu koyuyorum ama oraya yedi iklim, şey, e, Ö S Y M yerine benim hocam yazıyorum. Öğrencinin algısı da şu oluyor. Demek ki diyor, bunlar diyor benim hocam olarak diyor bunları da biliyorlarmış. Aa da Ramazan Hoca da hem anlatmış hem de bu tutturmuş diyor. Arkadaşlar olur mu Allah'ını severseniz? Hocamız orada başka bir şey yapmak isterken aslında iş koptu oradan. Şimdi filmin bu, bu tarafı var. Yani orada hoca iyi niyetlidir, şudur, bir de hocayı da tanıyoruz yani. Şimdi şöyle bir olay var. Öğretmen arkadaşımızın oradaki videolarda zaten açık, şu an herkes bakabilir. Orada yapmak istediği çıkan sınav sorularıyla kendinin anlattığını eşleştirmekti. Bakın arkadaşlar ben Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılma nedenlerini anlattım. Bakın Ö S Y M de böyle sordu. Şimdi buraya kadar tamam değil mi? Ama sorun bu değil. Bak bir daha söylüyorum. Sorun bu değil. Sorun hatta matematikte gelen faktöriyel sorusu da değil. Bakın bir daha söylüyorum. Sorun bu da değil. Bana göre sorun ne biliyor musunuz? Sorun kocaman bir Ö S Y M'nin hala soruyu devşirme olarak alması, soru havuzunu genişletmemesi, hala D G S'de iki bin yirmi birde sormuş olduğu soruyu D G S'den alıp evirip çevirip K P S S'ye sorması. Önce iğneyi bence Ö S Y M kendisine batırmalı. Bak önce. Neden? Ya sorunuz mu yok? Hocanız mı yok? Ölçme değerlendirmeciniz mi yok? Neyiniz yok ya? Ne verilmiyor, ne istenmiyor? Her şey yapılabilecek düzeyde. Yani Ö S Y M bu kadar milyonları ilgilendiren, işsizliğin had safhada olduğu bir ülkemizde gençler arasındaki işsizlikten bahsediyorum. Çünkü adam öğretmenlikten baş çaresi yok, öğretmen olacak ya. Baş çaresi yok ki, adam öğretmenlik okumuş.
Bu kadar şey olan bir yerde ya Allah için bir soru dağılımına iyi dikkatli bakılmaz mı? Soru dağılımına, soru köklerine bakılmaz mı? Yani o sorular yazılıyor, biri tarafından kontrol edilmiyor mu? Bu diller, yani o yazım dili, bu öğrencilerin gördükleri dille aynı mı? Yani Ö S Y M önce, önce bir soru ister hep derdik, soru havuzu var, soru havuzu var, soru. Ya neredeymiş bu soru havuzu? Tamam, iki bin on altı FETÖ olaylarından sonra o soruların tamamen imha edildiğini duyduk. Öyle duyduk. E biz istiyoruz ki kardeşim yeni, düzgünce, gerçekten hiçbir yayın evinin sorularına bakmadan, hiçbir yayın evinin. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Kardeşim bugün yedi iklim tutturur, yarın Pegem tutturur, yarın benim hocam tutturur, yargı tutturur, tutturmaz. İSEM tutturur. Yani zaten sektörde sizler de biliyorsunuz ki uzman kariyer. Yani altı yedi tane yayın evi sayabiliyoruz. Daha fazla sayabiliyor muyuz K P S S'de? Burası T Y T, A Y T, Y K S gibi değil ki. Y K S'de yüz tane yayın var. K P S S öyle değil. altı yedi tane yayın evi var. Hani daha fazlaları var ama hani görünen herkesin bildiklerini söylüyorum. Ya arkadaş, bu sene ben tuttururum, öbür sene o tutturur. Tutturmak mesele değil. Bakın ben işin o tarafında değilim. Eğer sorular çalınmışsa, hırsızlık varsa, şaibe varsa zaten yarın B D D K açıklamasını yapar, bu iş kapanır. Sınav iptal edilecekse edilir ve bir daha yapılır. Ama tamam da biz her sene bunları mı yaşayacağız? Her sene bu şaibeler, hep bu üstün şeyler hep bizim öğrencileri mi bulacak? Yani biz bir sınav yapmayı niye beceremiyoruz? Asıl mevzu bana göre burada başlıyor. Çok kaliteli öğretmenlerimiz, çok kaliteli akademisyenlerimiz, çok kaliteli soru yazarlarımız var. Bakın bu soru yazarlarının soruyu ne şiddette yazdığını kimse bilmiyor. Müfredat diye bir şey yok K P S S'de. Yıllardır bunu anlatmaya çalışıyorum size. Adam oraya yazıyor İslamiyet öncesi Türk tarihi. Sana şunu diyor mu? M E B kaynakları, efendim İbrahim Kafesoğlu, efendim Ahmet Taşağıl Hoca, şunlar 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 diye yazıyor mu? Yani bunların içinden soru gelecek diye yazmıyor. M E B'den de gelebiliyor, oradan da. Ya bir müfredat yok. Ve müfredatın şimdi soru dağılımına bakalım. Tarihten konuşayım ben. iki bin yirmi iki K P S S tarihten. Soru dağılımına bakalım. Acaba soru dağılımından muharebelerden gerçekten yüzde on beş mi? Yani üç soru mu gelmiş sallıyorum. iki soru mu gelmiş muharebe? Ya da Kurtuluş Savaşı hazırlıktan. Yani önce Ö S Y M kendine çeki düzen vermeli. Peki Ö S Y M, sen kendini gerçekten tatmin eden ve insanları tatmin edici bir görevin çok önemli bir kurumsun. Binlerce, milyonlarca insan hakkına giriyorsun. Bu dünyanın öbür tarafı olduğuna inanan yüz binlerce insandan birisin. E kardeşim, olur mu öyle şey ya? Bir, bu soruların kalitesi. Vallahi öyle soru yazarlarımız var ki sektörde. Bakın gerçekten koy Ö S Y M'nin başına bak nasıl sorular yazıyorlar. Nice Demek istediğim ÖSYM'nin artık soru devşirme işinin vazgeçmesi lazım. Yeni gerçekten kaliteli sorular yazması lazım. Şimdi T Y T A Y T'de, Y K S'de bir tane bir tane, on bir soruda bir tane gözükmüyor da bir öyle müfredat dışları sorular var ki ya nereden bulunup nereden olduğu belli değil. Yani ben de diyorum ki bir azami bir şey olmalı. Öğrenciler de ne çalışacağını bilmeli, öğretmenler de ne anlatacağını bilmeli. Çünkü bu sefer de öğretmen anlatınca o hocam çok anlatıyorsun, doksan videoda anlatılır mı tarih? kırk video çekiyorsun. Ya hocam niye bu kadar az anlattın? Ya bunun ayarı yok ki be kardeşim. Bunun ayarı yok. Dershanelerde sana verilen seksen saatse dershane hoca seksen saatte anlatmaya çalışıyor ya. Bunun ayarı yok. Artık ÖSYM kendisini güncellemeli. Güncellemeli kardeşim. iki bin on altıdan beri neredeyse iki üç tane kurumdan biri kendini güncellemeyen. Bu FETÖ olaylarından sonra. Güncelle kardeşim kendini. Sen iki bin yirmi bir D G S sınav sorusunu nasıl alıyorsun da iki bin yirmi iki K P S S soruyorsun? Olmaz. Ya bir paragrafını bile alsan olmaz. Yok mu iyi Türkçe öğretmenleri? Yok mu edebiyatçılar? Var. E şimdi sorun acaba yayın evinde mi? Sorun acaba ÖSYM'de mi? Eğer ÖSYM'nin yapmış olduğu açıklama çok insanları tatmin ediyorsa neden Cumhurbaşkanı Erdoğan gitti Devlet Denetleme Kurulu'na kardeşim şey verdi, ara, e, bu işi araştırın izni verdi, komisyonu topladı. ÖSYM iki saat sonra sen açıklama yapamazsın. Ne ara iki saat? Ne yaptınız yani? Kalktınız uyandığınızda hadi bir, bir şey mi yazalım dediniz ya? Böyle bir şey olur mu? Sen önce ciddi bir şekilde araştırılıyor dersin. Eğer araştırmalarda belli bir bulgu varsa kardeşim bu işin sonunda bir e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a arz edersin. E, Erdoğan'da ya da ÖSYM özel bir kurumda yapısal farklılıkları var ama yani en sonunda bir birileri karar verir. Ben iki saat sonraki hiçbir açıklamayı kabul etmiyorum kardeşim. Bu nasıl bir açıklama ya? İki saate ne buldunuz da ne düşündünüz de ne oldu da yani? Olmaz. Yani ciddiyetsiz oluyor bu işler. O yüzden güven kaybı yaratılıyor. Zaten ülkemizde bir defa sınav soruları çalınmış, o da bildiğimiz. O da bildiğimiz biliyorsunuz ortaya çıktı. iki bin on K P S S'den var. Yani yazık günah değil mi kardeşim ya? Biz emek veriyoruz ya vallahi yani sesim gidiyor, hastalanıyorum, öğrencilerim hastalanıyor, hamile, emziren kadınlar, eşinden boşananlar. Ya size ne anlatayım, bu sınava hazırlanan her evde milyonlarca hikaye var ya. Milyonlarca hikaye var. Ya bu işi düzgün yapacak ÖSYM. Başka şansı yok. Hiçbir yayın evine bak. Evet, soru aynen gelebilir arkadaşlar. Bizim de benzer sorularımız geliyor. Şimdi bugün Pegem. Pegem. Pegem'in şimdi benzer sorusu yok. Allah için söyleyelim. Yargı, İSEM, uzman, benim hocam. Yok mu ya? Benzer sorularımız yok mu? Elbet ki var yani. Hatta birebire yakın sorularımız da var. Ama beş seçenekli bir beşi de aynı yerde olmaz yani. Mümkün değil.
Ama bu dediğim olay, bu hoca öğretmen bunu çaldı, Ö S Y M daha evvelden soruları sızdırdı. Bilmiyorum ki ben. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bizim tek bir tarafımız var. Hak tarafı, adalet tarafı. Başka da hiçbir tarafımız yok. Biz öğrencinin yanındayız kardeşim. Öğrenci bunu bilmiyor mu zaten? Bildiği için bakın bir canlı yayında yetmiş beş bin kişi izliyor şu an. Anlaştık mı? Ama biraz sakin olalım. E, zaten B D D K çok hızlı bir kurumdur. Onu da size söyleyeyim. Yarın büyük ihtimal kararını verecektir. Tamam, yarın. Birebir sorular var mı? Evet, matematikte faktöriyel sorusuna bir parantezde, bir parantez içinde. E, hocaya sordum. Hoca diyor ki Ramazan hocam inan bu soru normal. İlyas hocaya da sordum. Hocam yazılabilir bir soru diyor. Yani hani dokuzu sekiz neyse rakamlar. Ama seçenekler tabii ki aynı mıdır değil midir bakmadım ama genel manada bazı sorular tabii ki benzer olacak arkadaşlar. Olmaz diye bir şey olur mu? Zaten biz bu sorular benzer olsun diye yapmıyor muyuz? Yani deneme niye yapıyoruz biz sizlere? Deneme tabii ki sizler sınavda aynısını görün de yapın diye yapıyoruz. O yüzden biraz yani kitabın ortasından konuşuyorum. Paragraf. Eğer o paragrafı, şimdi şöyle, yedi iklimin hocası almıştır D G S'nin iki bin yirmi birdeki o sorusunu beğenmiştir, tutmuştur iki bin yirmi K P S S denemesine koymuştur. Bizim Ö S Y M'de gitmiştir, <laughs> o soruyu da olsa iki bin yirmi bir D G S'de sordum. D G S'ye giren K P S S'ye mi bakıyor ya da K P S S'ye bakan D G S'ye mi bakıyor diye. Bilmiyor ki Ö S Y M. Bir K P S S öğrencisi kaç sınava birden ALES kitap alıyor, D G S kitap alıyor, biraz fazladan soru göreyim diye ya. Bilmiyor ki. Sizi anlayamıyorlar. Arkadaşlar temel sorunumuz bu bizim. Sizi anlayamıyorlar. Sizi anlayan yok. Sizi aileniz bile anlamıyor. Anlaşıldı mı? Sizi bu işin içinden gelen hocalar anlar anca. Sizin içinden yaşayan insanlar anlar. Ben anlıyorum. Benim dört tane kardeşim dörde K P S S'yle atandı ya. Neyden bahsediyoruz? Yani halam, amcamın oğlu. Ben bu işin o kadar içinden geliyorum ki artık. Bu işte en ufacık şaibe varsa direkt iptal edilmeli. Bak söylüyorum da. Hiç bunun lamıcımı yok kardeşim. B D D K bu sınavı iptal etmeli. Bu kadar dillendirilen. Şimdi olay şu. iki bin yirmi birde niye dillendirilmedi? iki bin yirmide niye dillendirilmedi? Tamam. İşte iki bin on dokuzda niye? O zaman burada ne var değerli arkadaşlar? Bir sıkıntı var. Ama ben şahsi olarak söylüyorum. Ben öğretmen arkadaşlarımı aradım. Hepsine de söyledim. Hepsiyle de konuştum. Yani e, hatta tarih hocası Büyük Selçuklu Heyeti'nin yıkılma nedenleriyle ilgili soruyu gösterdi bana. Hocam dedi, ben de dokuzuncu sınıfta M E P kitabından aldım. Açtım dokuzuncu sınıf, harbiden de orada M E P kitabında var. Hoca da almış bunu yayına şeye koymuş, ne diyorum ismini? Denemeye koymuş. Seçeneklerin bir kısmı benziyor, üçü benziyor, ikisi benzemiyor mesela. E, hocayı oradan vurmaya çalışıyor. Bu olmaz arkadaşlar. Bu sefer hocaya da ayıp. Çünkü bu sefer de insanları öyle küfürler edilmiş ki yani yani yazık günah. Hocanın neyse hoca da denemeye almış koymuş. Hoca şeyde yani gizli kapaklı bir iş yapmıyor ki. Ben YouTube'da bir videoyu kapalı gizli yapıyor muyum? Yok, benim bütün videolarım açık. Her insan izleyebilir. Doğru mu? Doğru mu da yanlış mı? Doğru da görebilir. Ben şunu demek istiyorum. Süreç tamamlanmadan insanları Kurumları yargılayamıyor. Yargılamayalım. Biraz bekleyelim, bir sabır edelim. Yarın zaten ne olacağı belli olur. Ama ben de diyorum ki algı şu an, şu anki algı komple bence sınavın iptal edilmesi yönündedir. Benim görüşüm budur. Ben bu ülkede doksan dokuz senesinde bir tane şöyle ufacık bir naylon yırtıldı diye iptal edilen bir sınava girdim ben doksan dokuzda. doksan dokuzda bak ben onu yaşadım ya, iptal edilmek ne kadar zor bir durum. Şimdi ben böyle iptal edilsin diye konuşuyorum da kaç tane öğrencim de hocam olur mu ya iptal edilmesi diyenler de olacak aranızda. Ben yaşadım ya, iptal edildi sonra ondan sonra bir daha girdim. Ya bu işler kolay değil. Bir daha hazırlan, aynı psikoloji tekrardan. Ama önce Ö S Y M kendine bakmalı. Bir, sınav artık sorularını değiştirmemeli. Soruları kaliteli haline getirmeli. Bir başka yayın evinden soru almamalı. Bu bizimki de olmasın. P G M'in de olmasın, yedi iklimin yargında olmasın. Özgün sorular yazsın. Biz de onlara yakın yazalım, benzer yazalım. Aynısı da olmasın bizim ya. Ya şimdi düşünebiliyorsun, ben ön lisanstan soru tuttursam. E, soru bankamdan. E ben nasıl paylaşacağım ya? Allah için söyleyeyim. E, o zaman her soru paylaştığımızda o bu FETÖ'cü, o bu bilmem neci. Ya böyle bir şey olur mu ya? E biz de o zaman ne yapalım? Yapmayalım mı mesleği? E biz de zaten bugün karar verdik arkadaşlar. Arkadaşlar dedik hiç kimse artık bu saatten sonra tutturduğu soruyu yayınlamayacak dedik. Yayınlamayacak çünkü yani bu, bu tür ithamlarla biz bu yaşayamayız yani. Yazıktır, günahtır. O yüzden vallahi hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Atanmanız için uğraşıyoruz. Vallahi gece gündüzümüz birbirimize karıştı. Bak kaç günden beri buradayım. Aha. Vallahi hanım diyor ki artık yani şu telefonu yeter diyor ya. Niye? E çünkü e, sabahtan beri telefon, dünden beri telefon, ses, e, sınavdan sonra telefon. Yani artık bu bıktırıyor, biz de bıktık yani. Ha, o yüzden sizlerden ricam biraz itidalli olalım, itidalli. Ha bana göre yapılması gerekenleri söyleyeyim mi? Böyle bir algı varken sınava insanların Ö A B T'ye hazırlanması yanlış olur. Bir B D D K zaten kararını verecektir. Bakacağız. Bir bana göre B D D K eğer şöyle B D D K biliyorsunuz derse iki taraftan bir sıkıntı vardır. Ya yayın evinden ya Ö S Y M'den. Onun kararını da B D D K verecek. Şimdi biraz dinlenelim, biraz bekleyelim. Ancak şunu demek istiyorum Ö S Y M'ye. Soruları artık devşirmeyi bırakalım. Yeni kaliteli soru yazarları alalım. Efendim e, artık şu sınavı saatini, zamanını Temmuz'da yapmayalım ya. Dünya küresel ısınmadan yakınıyor kardeşim. otuz beş derece, kırk derece sıcaklık var Mersin'de ya. La kliması sınıflara girdi bu öğrenciler ya. La neyi konuşacak? Hangi birini konuşacak seninle ya? Ö S Y M. Hangi birini konuşacak seninle? Bu sınavın Mayıs'ta olması lazım. Hala iddia ediyorum ya. Ya Mayıs'taki sınav Temmuz'da olur mu kardeşim? Bir daha atama yapmayayım diye, Eylül ayına öğretmen yetiştirmeyeyim diye. Bu da, de, şeye girdiniz, hak yiyorsunuz. Hak yiyen sizsiniz.
Bir, yapmanız gereken önce bu sınav tarihlerini Mayıs'a doğru çekmeniz ya. Bu ne ya, bu sıcakta bu insan sınava girer mi Şanlıurfa'da, Gaziantep'te, Mersin'de, Hatay'da, Muğla'da? Hiçbir vicdanınız yok ya. Hiçbir vicdanınız yok kardeşimsin. O kadar insanlar sıcakta sınava girdi. Klima bile açtırmadınız ya. Klima bile açtırmadınız ya. Klima, klima. Bu insanlar terle, o şeyle, o sınava konsantre olacağım diye uğraştı. O zaman Ö S Y M senin birinci yapman gereken iş bu sınavı Mayıs'a alman lazım. K P S S gibi sınavı. Bak sıcaklar hemen başlıyor. T Y T, Y K S'yi yapıyorsun. Niye? Çünkü Eylül Ekim'e yetiştirmen lazım. Üniversiteler açılıyor. Ama K P S S'de belirli bir düzen öğretmen ataması, memur ataması sistemin olmayınca yap sınavı Temmuz'da, yap sınavı Ö A B T'yi Ağustos on beşte. Olur mu canım? Bu millet sizin kuklanız mı ya? Bu öğrenciler sizin kuklanız mı? Siz ne derseniz yapacaklar mı bunlar ya? Böyle bir şey var mı? Hak bir tane. Bunu işin birinci yöntemi. Bu sınavlar Mayıs ayına alınmalı. Bu küresel ısınmadan dolayı artık insanların sınava o psikolojiye girmeleri mümkün değil. İki, biraz beklenmeli. Yarın B D D K'nın şeyi açıklanmalı. Kim suçlu kim suçsuz ortaya koyar zaten. Çünkü onlar çok titiz çalışırlar. E, dakikasına bile bakarlar. Kim ne zaman yayınlamış, kim ne yapmış. Şimdi üç, popüler olmak isteyen hocalar. Bunu çok dikkat dinleyin. Sizin popülerlik sevdanız yüzünden bunlar oluyor. Bak bir daha söylüyorum. Popülerlik sevdanız yüzünden. Bazı hocalar değil, benim kastettiğim hocalar anlıyorlar. Şimdi sınavdan çıkıyorsun, kağıda yazıyorsun vatandaş sorularını. Alıyorum bu olayı. Vatandaş sorularını yazıyorsun, paylaşıyorsun. Ondan sonra farklı bir öğrenci farklı bir zamanda Twitter'da bunu görüyor. Vay diyor sınavdan önce bunları söylemiş. Vay diyor sınavdan önce bunları atmış Telegram grubunda. Ya bilmiyorum, belki de önce attı sonra attı, onu bilmiyorum. Onu Allah bilir, ben bilmiyorum. Ya şunu demek istiyorum. Ya kardeşim ya, yaptığınız işte saygın olun yeter. Ne popülerliği? Biz popülerliği bir şeye paylaşarak, sponsorlu bir şey paylaşarak, her gün video çekerek, her gün ben bir şey paylaşarak elde etmedim ki ya. İnsan gibi gittim, işime çalıştım. Yıllarca kitap okudum. Gittim ders anlattım. Akademik ne kadar bilgi varsa yaptım. Oturdum bunu anlattım ya. Bunu yapın ya sizden kimse billah popüler. beş yüz bin ta- keşke olmayaydı ya. Keşke beş yüz bin takipçim olmayaydı da siz de atanmış olaydınız. Ben de arkadaşlarımla, akrabalarımla buraya alsaydım bu insanları. Sadece onlara tatil fotoğrafları atsaydım. Yani o beş yüz bin insanın beni takip etmesi normal bir şey değil ki kardeşim. Ben her zaman söylüyorum yani. Normal değil kardeşim, normal değil. Ben popstar değilim, türkücü değilim, şarkıcı değilim. Değilim. beş yüz bin adamın beni takip etmesi beni gururlandırmıyor. İki buçuk milyon benim hocamın takipçisi olması benim hocama faydası yok. Ülkeye zarar. Niye? E çünkü bu kadar insan senin işsizlikle ilgili bir sorunda seni ilaçlı olmuş. Ama keşke olmayaydı diyorum bak. Keşke olmayaydı.
Bu işler bittiğinde ilk yapacağım iş çarpıya basacağım, bu Instagram'ı kapatacağım. Çünkü sosyal medyada yani yalanı da dolanı da, spekülasyonları söylemiyorum herhangi bir olayda. Yani geri çevirmek o kadar zor ki. Yani kendini de insan anlatamazsın ya. Kendimi de insan anlatamam yani. Doğruyu da anlat, anlatsam da anlatamam kendimi. İş buraya gelmiş.